Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime her zaman olduğu gibi selamlarımı da sunuyorum. Kışa hazırlık için ister patlıcan oturtma yapacağımızda, ister musakka, her çeşit patlıcan yemeği yapacağımızda bu şekilde buzluğa koyaraktan elimizin altında pratik bir tarif paylaşmak istiyorum sizlerle. Patlıcanları evvelinde güzelce yıkadım. Sonrasında gördüğünüz gibi alacalı şekilde soydum. Soyduktan sonra da birer santim olacak şekilde de bakın bu şekilde de doğrama işlemi yapıyorum. Doğramış olduğum patlıcanları ılık suya koyup 4 çay kaşığı da tuz koyuyorum ki acısı çıksın. Yarım saat kadar bekletiyorum. 5 adet büyüğe yakın domateslerim var. Şöyle kabuklarını soyup orta göbek kısımlarını alıyorum ki patlıcanları kızarttıktan sonra çiğ olarak aralarına koyacağız. Ortadan ikiye kesip göbek kısmını alıp tekrardan bir kesme işlemi daha yapıp yanlardan da birer santim olacak şekilde doğruyorum. Acı suyu çıkan patlıcanları süzüp birkaç defa durulayıp sonrasında da havlu kağıda yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bitirdim. Bunu neden yapıyoruz? Suyunu biraz daha emsin, çeksin. Tavaya fazlaca yağ koydum ama sadece bir su bardağı yağ gitti. Suyu kalmayan patlıcanları kızmış yağ içerisine atıyorum. Sulu vaziyette atarsanız çok kötü sıçramalar yapar. Kızaran patlıcanları havlu kağıt serili tepsinin üzerine alıyorum. Bu ilk yaptıklarım biraz fazlaca kızarmış. Sonrakileri daha az kızarttım. Zaten ileride kışın yemek yapacağımız zaman da o şekilde de pişecek. Kızartmış olduğum patlıcanları ben buzdolabı poşetleri içerisinde saklamak istedim. Çok da fazla yer kaplamasın diyerekten. Sizler dilerseniz saklama kaplarına koyaraktan o şekilde saklayabilirsiniz. Patlıcanları poşete yerleştirdikten sonra şöyle elim ile direkt domateslerden alıp şöyle tahmini olarak koyuyorum. Ben pipet vesaire ile uğraşmadım. Şöyle elimle çok da aşırı derecede patlıcanları, domatesleri ezmeden bastıraraktan havasını çıkartmaya çalışıp bağladım. Allah yemek nasip etsin. 4 poşet bu şekilde hazırladım. Buzdolabım küçük. Zaten buzluğu çok aşırı küçük. Bu kadar da kafidir. Videoyu umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olarak, videolarıma like atarak, yorumlarınız varsa yazarak ve paylaşarak destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim.